Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Dominik Livakovic ısrarı sürüyor Fenerbahçe'nin. Mayıs ayında gündeme gelen bir isim Dominik Livakovic. E, Altay Bayındır ve İrfan Can Eğribayat'la sözleşme yenilenmişti. Sezon sonuna doğru Fenerbahçe yönetimi şöyle bir karar aldı. Yeni sezonda yabancı bir kaleci transfer etme kararı aldı Sarı Lacivertler. Altay Bayındır'ın da bir yanda takımdan ayrılma ihtimali söz konusu. Manchester United'ın bir zemin yoklaması oldu Fenerbahçe'ye karşı ve Altay Bayındır'a da Avrupa'dan teklifler geldiğini biliyoruz. E, Mayıs ayından beri dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin Livakovic'e ilgisi var ve artık son teklifini de yaptı Fenerbahçe Dinamo Zagreb'e. Bu transferde Fenerbahçe'nin en büyük rakibi Villarreal. Yaklaşık iki üç hafta önce e, yönetimden bir kişiyle görüşmüştüm ve Livakovic'in Villarreal'e biraz daha sıcak baktığını ama anlık tabii ki transferde değişmeler olabiliyor. Villarreal'e şu an daha sıcak baktığını fakat oyuncuyu ikna etmek istediklerini söylemişti ve bugüne geldiğimizde Fenerbahçe'nin ısrarı sürüyor. Livakovic'i takıma katmak istiyor Fenerbahçe. Rodrigo Becao isteği de devam ediyor Fenerbahçe'nin. Bu konuda ısrarı da sürüyor. Kulübü Udinese ile pazarlıklar devam ediyor. Wilfried Zaha'ya Fenerbahçe son teklifini geçtiğimiz hafta yaptı. Artık Wilfried Zaha'nın kararı bekleniyor. Bu konuda Fenerbahçe yönetimi çok net son teklifini yaptı. Artık e, transferde diyecek bir şey de yok. Her gün sorular geliyor Wilfried Zaha ile ilgili. Fakat Fenerbahçe'nin bu noktadan sonra yapacağı bir şey yok. Neden? Lazio ve Al Nassr'ın da bir teklifi oldu Wilfried Zaha'ya ve Zaha üç takıma da teşekkürlerini iletti ve kararını vereceğini takımlara da bildireceğini söyledi yaklaşık iki hafta önce. Fakat bu süreç biraz uzadı. Lazio ve Al Nassr'ın biraz bu transferden soğuduğunu söyleyebilirim. Masadan kalkma noktasına geldiklerini söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin ısrarı sürüyor. Fenerbahçe Zaha'dan gelecek yanıtı bekliyor. Yine yeni sezonda Zaha'yı hücum hattında görmek istiyor Fenerbahçe yöneticileri ve teknik ekip.
Fenerbahçe Keylor Navas'a transfer teklifi yaptı. Yeni sezon hazırlıklarını Rusya'da gerçekleştirdiği kampla sürdüren Fenerbahçe'de hareketli saatler yaşanıyor. Kadrosuna Ryan Kent, Edin Dzeko, Alexander Djiku ve Umut Nayır'ı dahil eden Fenerbahçe transferde harekete geçti. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertli yönetim listesine Paris Saint Germain'in kalecisini ekledi. Fenerbahçe, Paris Saint Germain'in yeni sezon planlamasında yer almayan Keylor Navas'a resmi transfer teklifi yaptı. Fenerbahçe bilindiği üzere Keylor Navas'ı Ocak ayı transfer döneminde gündemine almıştı. Ancak Costa Rikalı file bekçisi tercihini Premier Lig takımı Nottingham Forest'tan yana kullanmıştı. Kariyerinde Levante, Real Madrid, Paris Saint Germain ve Nottingham Forest takımları bulunan Keylor Navas, A milli takımında ise yüz on resmi maçta forma giydi.
Sebastian Szymański Fenerbahçe'de. Kanarya son olarak flash bir isimle daha anlaştı. Fenerbahçe'nin bir süredir gündeminde olan Polonyalı yıldız Sebastian Szymański ile anlaştığı aktarıldı. Resmi açıklamanın kısa süre içerisinde yapılması bekleniyor. Futbolcunun Fenerbahçe formalı fotoğrafı medyaya da sızdı. Gelen bilgilere göre Kanarya, futbolcunun kulübü Dinamo Moskova'ya bonuslarla birlikte on milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyecek. Sebastian Szymański, Sarı lacivertli ekipten yıllık iki milyon euro kazanacak. yirmi dört yaşındaki Polonyalı oyuncu ile dört yıllık sözleşme imzalanacak. yirmi dört yaşındaki Polonyalı futbolcu on numara olarak görev yapıyor. Yıldız isim on numaranın yanı sıra sağ kanat ve merkez orta saha olarak da sahada forma terletebiliyor. Szymański futbolu ülkesi Polonya'nın Legia takımının altyapısında başlamıştı. Ardından Legia'nın alt takım seviyesine yükselmeyi başardı. iki bin on dokuz yazında ise Rus ekibi Dinamo Moskova ile anlaştı. Sonrasında ise Dinamo Moskova'dan Hollanda ekibi Feyenoord'a kiralandı. Son olarak ise Feyenoord'daki kiralık sözleşmesinin sona ermesiyle Dinamo Moskova'ya geri dönmüştü. Fenerbahçe'den ezeli rakibe ikinci çalım. Beşiktaş'ın da listesinde yer alan Alexander Djiku'yu transfer ederek ezeli rakibine çalım atan Fenerbahçe bir kez daha tur bindirmek üzere. Fenerbahçe yönetimi siyah beyazların bir süredir ilgilendiği iddia edilen Toko Ekambi için devreye girdi. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe sezonu Rennes'de kiralık olarak geçirdikten sonra Lyon'a dönen Ekambi'ye gözünü dikti. otuz yaşındaki Kamerunlu sol kanat oyuncusu bu transfer döneminde takımdan ayrılmak istediğini kulübe bildirdi. Bunu fırsat bilen Sarı Lacivertler de Fransız ekibiyle satış pazarlığına başladı. Görüşmelerin devam ettiği gelen haberler arasında Ekambi'nin değeri sekiz milyon euro civarında. Fenerbahçe transfer piyangosu. Arda Güler'i Real Madrid'de satan Fenerbahçe'de bir yıldız oyuncuya daha kanca takıldı. İtalyan ekipleri taraftarın sevgilisi Ferdi Kadıoğlu'nun peşini bırakmıyor. Aktarılan bilgilere göre on yedi buçuk milyon eurodan kapıyı açan Inter fiyatı yükseltti. İtalyan devinin Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu için yirmi iki milyon euroyu gözden çıkaracağı aktarıldı. İtalyan basını Napoli'nin de peşinde olduğu futbolcu için Inter'in gözünü kararttığını yazdı. Milli yıldız her ne kadar daha önce takımda kalmak istediğini söylese de Inter'in ilgisi kafasını karıştırmış durumda. Öte yandan yirmi üç yaşındaki Joker oyuncusunu Newcastle United'da gözlüyor. Temmuz iki bin on sekizde bir nokta dört milyon euro bedelle N E C Nijmegen'den transfer edilen Ferdi, Vitor Pereira döneminde sıçrama yaptı. yirmi üç yaşındaki yıldız oyuncu sol ve sağ bekte gösterdiği etkili performansla dikkatleri üzerine çekti. Başarılı milli oyuncu piyasa değerini on yedi milyon euroya kadar yükseltti. Fenerbahçe'de yüz kırk sekiz resmi karşılaşmada on dört gol on yedi asist oynadı. iki bin yirmi ikide ilk kez giydiği ay yıldızlı forma ile de on bir müsabakaya çıktı.
Fenerbahçe'de tam yedi ayrılık. Fenerbahçe'de yapılan transferlerin ardından mevcut kadrosundaki yabancı oyuncu sayısı on altıya yükseldi. Son günlerde konuşulan yabancı kaleci de takıma dahil olursa bu sayı on yediye çıkacak. Sarı lacivertli ekibin kadrosunda en fazla on dört yabancı oyuncu olması gerekiyor. Bu nedenle bazı yıldızlara yol göründü. İşte o isimler. Samatta. Mevcut yabancılar içinde ayrılmasına kesin gözüyle bakılan tek isim olan Samatta'ya transfer görüşmesi için izin verilirken bu oyuncunun yine Belçika Ligi'ne gitmesi muhtemel. Joshua King. Fenerbahçe'de iniş çıkışlı bir grafik sergileyen Norveçli oyuncu istikrarlı bir görüntü ortaya koyamadı. İsmail Kartal'ın sezon başı kampı sonrasında Joshua King ile ilgili olumlu veya olumsuz raporu bekleniyor. Joao Pedro. Fenerbahçe'de bir türlü isteneni veremeyen Joao Pedro'ya İtalyan kulüplerinden teklifler olduğu ifade ediliyor. Brezilyalı golcünün takımlara ayrılma ihtimali çok yüksek görünüyor. Gustavo Henrique. Takıma katıldığı ilk günden beri performansı beğenilmeyen Gustavo Henrique'nin de takımdan ayrılma ihtimali oldukça yüksek. Brezilyalı stoperin ülkesine dönme ihtimaline kesin gözüyle bakılıyor. Attila Szalai. Fenerbahçe'nin Macar stoperi Szalai'nin on dört milyon euro karşılığında Alman ekibi Union Berlin'e imza atması bekleniyor. Szalai'nin de önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan Berlin'e imza atmaya istekli olduğu aktarıldı. Diego Rossi. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'deyken beğendiği futbolculardan birisi olan Rossi, Suudi Arabistan'da da görmek istediği vurgulanıyor. Brezilyalı hoca El Hilal'in başına geçtikten sonra Rossi ile ilgili Arap ekibinin transfer komitesine olumlu rapor verdi. Willian Arao. Willian Arao tıpkı Rossi gibi Jorge Jesus'un gözdelerinden birisi. Kurt Hoca eski öğrencisiyle yeniden Arabistan'da buluşmayı amaçlıyor. İsmail Kartal'a ödenecek rakam belli oldu. Yeni sezon hazırlıklarını teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde sürdüren Fenerbahçe'nin deneyimli çalıştırıcıya ödeyeceği yıllık ücret netleşti. Fenerbahçe'nin bir yıllık imza attırdığı teknik direktör İsmail Kartal'a ödeyeceği ücretin otuz milyon T L olduğu öğrenildi. Sarı lacivert yönetim takımın şampiyon olması halinde İsmail Kartal'a yirmi milyon T L, Türkiye Kupası'nı alması halinde üç buçuk milyon T L, Süper Kupa şampiyonluğuna iki buçuk milyon T L, Konferans Ligi şampiyonluğu için ise on milyon T L daha ödeme yapacak. İsmail Kartal ücretini taksitler halinde alacak. altmış iki yaşındaki deneyimli çalıştırıcı daha önce de Sarı lacivert takımı iki kez çalıştırmıştı.